Web Ustası YouTube kanalından selamlar. Bugün oyun kanalları ne kadar kazanıyor? 20.000 izlenen shorts videosu, 120.000 izlenen shorts videosu, 250.000 izlenen shorts videosu ve 650.000 izlenen shorts videosu ne kadar kazandırıyor? Ayrıca bir oyun kanalının genel kazancı ne kadar, bunlardan bahsedeceğiz. RPM hakkında da bilgi vereceğiz. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Videomuzun sponsoru Dubsmart AI size harika bir teklif sunuyor. Dubsmart AI, Türkçe seslendirilmiş videolarınıza dilediğiniz herhangi bir dilde dublaj yaptırmanızı sağlayan bir yapay zeka teknolojisi. Üstelik de dil bilmenize gerek yok. Sadece buraya Türkçe YouTube videonuzun bağlantısını eklemeniz ya da buraya cihazınızdan bir video yüklemeniz yeterli. Videodaki sesi klonlayarak aynı sesle aynı videoyu İngilizceye çevirebiliyor ya da diğer dillere. Dubsmart AI'ın kanalımızı takip edenlere özel %10 indirim teklifi bulunuyor. Yani sadece aylık 179 liraya bu teknolojiye sahip olabiliyorsunuz. Dubsmart AI'ın linki video açıklamalarında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle RPM'in ne olduğuyla başlayalım. Arkadaşlar, RPM örneğin bu videonun 1000 gösterim başına size vermiş olduğu gelirdir dostlar. Bunun adına biz kısaca RPM deriz. Siz burada 1000 gösterim başına gelir olarak görürsünüz. Örneğin şu andaki videomuzda RPM 0,40'mış. Yani 1000 gösterim başına gelir 0,40 TL. Bu arada bu değer her videoda değişir arkadaşlar. Kanalın RPM'i başkadır, videoların RPM'i başkadır. Bugün sırasıyla ve öncelikle bu 20.000 izlenen videomuzda sizlere tüm değerleri gösteriyor olacağız. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere genel temalı bir oyun kanalımızın 20.000 izlenmiş bir shorts videosundayız. Benim yönetmiş olduğum bir kanal, danışmanlığını yapmış olduğum bir kanal, yayınlamış olduğu bir video 20.000 seviyelerinde izlenmiş ve yayınlandığı tarihten itibaren 8 lira 62 kuruş kazandırmış arkadaşlar. Bu arada buradaki tutar vergilerin, kesintilerin düşülmemiş halidir. Yani elinize geçen net olarak bu değildir dostlar. Bu videomuz 29 abone kazandırmış. Toplamda 21.800 izlenmiş ve 8,62 kuruş kazandırmış. Ve ortalama görüntülenme yüzdesi %91, süresi ise 27 saniye arkadaşlar. Yani 30 saniyede 27 saniyelik bir izlenme almış. Bu miktarlara şaşırmayın arkadaşlar. Oyun kanalları eğitim kanallarına ya da finans kanallarına göre daha az kazanır. Eğlence ve oyun kanalları genel olarak YouTube'da en az kazanan kategorilerden birisidir. Şu anda yine kazançlar eskiye nazaran daha iyi arkadaşlar. Önceden buradaki 40 kuruşluk RPM değerini uzun videolarda görüyorduk. Ancak şu anda Shorts videomuzda 40 kuruş arkadaşlar. Yani eskiye nazaran bayağı bir fark var. Bu arada bu kanalımızda hem uzun hem kısa videolar Paylaşan bir kanaldır. Şimdi diğer videomuza geçelim arkadaşlar. Bu videomuz yayınlandığından itibaren 125.000 izlenmiş arkadaşlar. Görüldüğü üzere normal değerlerden 68.400 daha fazla bir görüntülenmeye sahip ve videomuz tek başına 145 abone kazandırmış. Ortalama geliri ise kesintiler haricinde 55,80 TL civarlarında. Hemen videomuzun RPM'ine bakalım arkadaşlar. 1000 gösterim başına geliri 0,45 kuruş arkadaşlar. Önceki videomuza bakalım neymiş? Önceki videomuzda ise 0,40 kuruşmuş. Yani iki video arasında 5 kuruşluk bir RPM değeri farkı bulunuyor arkadaşlar. Bu videomuzda gördüğünüz üzere gelir kaynağımızın %100'ü Shorts akışı reklamları arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceden Shorts fonu diye bir şey vardı. Şu anda Shorts aralarında gösterilen reklamlardan para kazanılabiliyor. Yani oyun kanallarımızda para kazanabiliyor. Tekrar genel bakışa gelelim arkadaşlar. Videomuz %84,3'lük ortalama görüntüleme yüzdesine sahip. 27 saniyelik bir video ve 22 saniye ortalama görüntüleme süresine sahip arkadaşlar. Burada ani düşüşleri, yükselişleri görebiliyorsunuz. İzlenmelerimizin %76,8'ini Shorts özet akışından almışız. Biliyorsunuz ki Shorts videolarda en önemli analitik verisi Shorts özet akışıdır arkadaşlar. YouTube aramalar ya da diğer analitik veriler önemli değildir. Bu yüzden bizlerin videolarda Shorts özet akışına dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın önceki videomuzun verilerini bir gözden geçirelim. Bu videomuz bize 29 adet abone kazandırmıştı. Ortalama 20.000 izlenen videomuzdan bahsediyorum. Diğer videomuz yani 125.000 izlenen videomuz ise bize 145 abone kazandırmış ve bir ortalama alacak olursak tabii ki az izlenen videoya göre daha fazla kazandırmış görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir tık üste çıkalım. Aynı kanalın 259.000 yani 250.000 izlenen bir videosu yayınlandığından itibaren bu kanala 431 adet abone kazandırmış. Tahmini gelir ise kesintiler haricinde 114 Türk Lirası arkadaş. Gördüğünüz gibi aşağıdaki grafikte de güzel bir yükseliş görüyoruz ve buradan izlenmeler devam ediyor arkadaşlar. Hatta şu anda son 48 saatte de 1047 adet görüntülenme almış, yani izlenmeye devam ediyor. İzlenmelerin büyük bir kısmı da yine Shorts özet akışından arkadaşlar, %90'lık bir kısım. Bu videomuzun gelir sekmesine gelelim. Arkadaşlar şaşırtıcı gelebilir ama bu videomuzun 1000 gösterim başına geliri 0,44 kuruş. Yani önceki videomuzun bir kuruş daha altında bir RPM değeri görüyoruz. Demek ki neymiş arkadaşlar? Bir videonun izlenme sayısı RPM değerine etki etmiyormuş. Eğer etki edecek olsaydı bu videomuzun RPM değerinin daha yüksek olması gerekirdi. Genel bakışa tekrar gelelim. 250 binlik videomuz %89,6'lık bir ortalama görüntüleme yüzdesine sahip ve 32 saniyelikte bir görüntüleme süresi görüyoruz. Videomuzun toplam süresi 36 saniye arkadaşlar. Grafiğimizdeki ani düşüş ve yükselişleri de görüyorsunuz. Ve şimdi bir tık öteye gidiyoruz arkadaşlar. Kanalımızda yine 680 bin yani 650 bin 700 bin civarlarında izlenmiş bir shorts videomuz. Arkadaşlar bu video yayınlandığından itibaren 634 abone kazandırmış. Ortalama 20 gün önce yayınlanmış bir video ve tahmini geliri 302 Türk lirası arkadaşlar. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Bu kesintiler harici, bu miktardan kesintiler olacaktır. Vergi kesintileri olacaktır. Şu andaki tahmini gelirdir arkadaşlar. Ve gelir sekmesine gelelim arkadaşlar. Biraz aşağıya gelelim ve gelir sekmesine geldiğimizde ise yine şaşırtıcı şekilde çok izlenen bir videomuzun 1000 gösterim başına geliri yani RPM'inin 0,45 kuruş olduğunu görüyoruz. İzlenme sayımız 679.800, 1000 gösterim başına gelirimiz ise 0,45 kuruş. Demek ki bu kanalımızın ortalama 40-45 kuruş arası, altını çizerek söylüyorum, shorts videolarda RPM değeri mevcut. Uzun videolarda bu biraz daha farklı arkadaşlar. Birazdan onu da göstereceğim. Shorts videoların analitik verilerini okumayla ilgili videoyu ilerleyen dönemlerde paylaşacağım arkadaşlar. Bugün sadece gelirleri paylaşıyor olacağız. Şimdi gelelim kanalın genel olarak kazancına. Arkadaşlar şu anda bu oyun kanalı uzun videolar ve ağırlıklı olarak shorts videolar paylaşıyor. Genel olarak shorts videolar arkadaşlar. Ve haftalık 2 adet video paylaşma performansı mevcut. Bakın hemen burada da görüyorsunuz. Uzun video bu ay içerisinde neredeyse yok gibi bir şey. Şu gördüğünüz uzun video, şunlar ise shorts videolar arkadaşlar. Son 28 günde 6 adet shorts video, 1 adet uzun video paylaşmış ve son 28 gündeki tahmini geliri 1336 Türk Lirası 54 kuruş arkadaşlar. Kesinti ve vergiler haricinde. Kanalımızın içerik performansına gelelim. Gelir sekmesinin altındayız arkadaşlar. Kanalın uzun videolarda 1000 gösterim başına geliri 17,89 kuruş arkadaşlar. Bu bir oyun kanalı. Aslına baktığınızda çoğu eğitim kanalı da ortalama bu değerleri alıyor arkadaşlar. Ancak kripto paralar, hisse senetleri gibi finans kanalları daha yüksek RPM değerlerine sahip. Kanalımız son 28 günde de 37.700 uzun videolardan izlenme almış arkadaşlar. Şimdi gelelim hemen buradan shorts videolara. Arkadaşlar kanalımız son 28 günde 1 milyon 600 binlik izlenme sayısına sahip shorts videolarda ve 1000 gösterim başına geliri ortalama 0,39 kuruş arkadaşlar. Uzun videolarla shorts videoların arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Bundan birkaç yıl öncesinde uzun videolar bu değerlerdeydi arkadaşlar. Yani bir videonun 1000 gösterim başına geliri 39-40 kuruş, daha yüksek etkileşimli kanallar 70 kuruş, en fazla 1 liralık uzun video RPM'ine sahipti. Şimdi ise shorts videolarda bu RPM değerlerini görüyoruz. Yani bu demek oluyor ki YouTube bazı şeylerin farkında ve daha da iyiye gidecektir. Biliyorum birçoğunuz oyun seviyorsunuz. Oyun videolarını da yapmayı seviyorsunuz. Yapımı hem kolaydır hem eğlencelidir. İzlemesi de eğlencelidir arkadaşlar. Bu yüzden herkes ürettiği için, yani oyun ve eğlence videoları daha ağırlıkta olduğu için tabii ki de 1000 gösterim başına gelirleri daha düşük olacaktır. Tabii ki sadece RPM değerinin düşük olması çok izlenmesinden değil, birçok etken bulunuyor. Reklam verenlerin performansları, YouTube politikaları, yani sayamayacağımız kadar etken var arkadaşlar. Bunları göz önünde bulundurmanız gerekli. Evet arkadaşlar, bugün bir oyun kanalı ne kadar kazandırır? 20.000, 120.000, 250.000 ve 680.000 civarlarında izlenen shorts videoları ne kadar kazandırıyor? Bunları inceledik. Umarım sizlerin işine yaramıştır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.